Merhaba arkadaşlar. Haftalık piyasa analizimizin ikinci videosunda değerli metalleri incelemeye çalışacağız. Ons altınla başlayacağız. Ons altın geçen hafta ciddi bir yükseliş yaptı ve yani geçen hafta derken bu hafta düzeltme, o yani şu geçtiğimiz hafta değil, ondan önceki hafta diyelim. Çok ciddi bir mum yaptı ve geçen hafta da bir düzeltme hareketi yaptı. Enflasyon verisi vesaire derken burada bir düzeltme hareketimiz oldu. Evet, bunu dolar endeksindeki yükseliş ve tahvil faizlerindeki yükselişte de görebiliyoruz. Şimdi tamam, burada bir sıkıntı yok. Önümüzdeki süreçte yani çarşamba günü bir FED toplantısı var. Dolar endeksi direnç bandında, tahvil faizleri direnç bandında. Şayet tahvil faizleri 4.35 üzerinde bir gün kapanışı alacak olursa ons altında büyük ihtimalle 2148'lerin altında bir gün kapanışı alıp <coughs> pardon. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bir gün kapanışı alıp 4 saatlik kapanış belki yetmeyebilir bu bölge altında. Şu çizdiğim alan altında kısa vadeli bakıyorum arkadaşlar. 2148, hatta 2148'in altında 4 saatlik ve üzerine gün kapanışı alırsa bir ihtimal arkadaşlar 2120, 2120, 115 bantlarına kadar bir düzeltme hareketi alabiliriz. Yani şu bandı kaybederse ons altın bu bandı kaybeder ve üzerine tahvil faizleri de 4.35 üzerine atarsa arkadaşlar. Böyle bir koşulumuz var. Tabii bunun için neler gerekli? FED tarafında agresif bir konuşma, yani şahin bir konuşma yapması gerekir. Mayıs'la ilgili faiz konusunda hani net bir söylemde bulunmazlar. Belki Haziran'ın bile erken olabileceğiyle ilgili imalarda bulunursa o zaman böyle bir sert bir düzeltme sürecine bizi sokabilirler ons altın tarafında arkadaşlar. Bu konuda temkinli olunmalı. Burada daha aşağıda tepeler yaptık ama evet burada hala bir flama görüntümüz var. Bakın bir flama görüntümüz var. Alıcılar hala şu bantta duruyor. Satıcılar daha yukarıdan devreye giriyor ama alıcılar burada. Şayet burayı kaybedersek o zaman dediğim gibi arkadaşlar 2125 ile 2120 bantları, yani buralara kadar bir düzeltme hareketi gayet doğal, gayet normal olur arkadaşlar. Olur da hani şöyle söyleyelim, daha ciddi bir düzeltme hareketleri vesaire. Tabii şu düzeltme kesin olacak anlamda söyleyemiyoruz. Koşullar gerçekleşirse. Olur da önümüzdeki süreçte bu şekilde aşağı doğru salınımlı bir düzeltme gelirse, yani bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 4 hafta, 5 hafta böyle bizi aşağıya doğru salarlar. Şuradakine benzer bir salınım gelirse ve özellikle şu 2040 ile 2080 arasındaki alana doğru bir çekilme gelirse arkadaşlar, burada oluşacak yukarı yönlü dönüşle ilgili sinyalleri kaçırmamak gerekir. Çünkü bizim aslında retest bölgemiz neresi? 2040 ile 2080 arası. Yani buralara kadar şuradakine benzer.
Şuradakine benzer. Yani momentumlu bir yükselişin ardından şöyle değil mi? Bir geri çekilmede. Burada momentumlu bir yükselişten sonra böyle çok cansız bir geri çekilmede 2040 ile 2080 arasına gelirse bu tabii önümüzdeki hafta için demiyorum. Belki haftalar sonra böyle bir hareket gerçekleşir ve şu alana gelirsek arkadaşlar bu alanda çok sıkı takipte olup ons altının retest ve dönüşle ilgili, yani yukarı yönlü hareketlerin devamlılığı ile ilgili sinyalleri kaçırmamak gerekir. Bu da diğer bir senaryomuz olsun. Şimdilik kısa vadede 2148 takipte olacak. 2148'in altında 4 saatlik ve üzerine gün kapanışı alıyor mu almıyor mu? 4 saatlik kapanış yetmeyebilir. Gün kapanışı takip edilmeli. Yani şöyle söyleyeyim, bunun altına sarkmalar yapıp alıyorlarsa o zaman burada bir fake atıyorlar demektir. Net bir günlük mum kapanışını bu şekilde görüyorsanız o zaman yukarı yönlü dönüşlerde, retestlerde tekrar dönüş görüyorsak o zaman satışla ilgili stratejiler devreye sokulabilir arkadaşlar. Bunu da kısa vade analizi olarak söyleyelim. Yukarıda direnç bölgemiz neresi? 2180 ile 2195 arası arkadaşlar. Direnç bölgemiz 2195'i kırar, üzerine gün kapatırsak tekrar yukarı yönlü hareketin devam edeceğiyle ilgili beklentiler olur ama bunun için ne gerekli arkadaşlar? Bunun için tekrar ediyorum. FED tarafında güvercin bir açıklama olmalı. Tahvil faizlerini düşürecek bir açıklama olmalı. Yine dolar endeksini düşürecek bir açıklama olmalı ki bu hareket devam etsin. O zaman kısa vadede 2180 ile 2194 arası bir direnç bölgesi, 2148 ile 2157 arası ise bir destek bandı olarak hala takip edilmeli diye söyleyelim. O zaman kırılımları gerçekleştirecek koşulları da ne yapacaksınız? Takip edeceksiniz arkadaşlar. Ons altınla ilgili uzun vadeli, evet geçen hafta uzun vadeli bir analiz yapmıştık. Yani temiz grafik üzerinde isterseniz uzun vadede geçen hafta konuştuk ama haftalık grafikte 13-14 yıllık bir fincan kulp formasyonunda olduğunu burada bunu söylemiştik. Yine isterseniz kısaca bahsedelim. Pardon. Şöyle. Burası tam 4 yıl sürdü. Yani şu hareketin olduğu alan 4 yıl sürdü ve onun önünde de şu çanağın oluştuğu bir alan var. 2011 ile 2020 arası, yani şu çanak hareketimiz ve burada çanağında kulp hareketi. Bu kulbu da kırmışız arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımız zaman kulp da kırılmış. Kulp boyu kadar koyarsak 2500'ler hedefimiz olur. Çanak boyu koyarsak da 3000'lerin önümüzdeki yıllar içerisinde hedefimiz olacağını söylemiştik. Evet, burada bir kırılım var. Üzerinde haftalık, ilk kez haftalık kapanışımızı aldık. Güzel. Ay kapanışında alırsak arkadaşlar bu bölge üzerinde o zaman diyeceğiz ki evet, ons altın uzun soluklu bir yükseliş dönemi içerisine giriyor. Ama bunu destekleyecek ne olması lazım? Veriler ve haber akışları da olması lazım diyelim. Burada 13-14 yıllık bir fincan kulp formasyonu olduğunda geçen hafta bahsetmiştik. Şimdi ons altın ile Gram altın. Ons altından sonra gram altına geçelim. Ons altını yaptık. Evet, şöyle sembolleri bazen karıştırıyoruz. Evet. Şimdi gram altınla ilgili bizim geçen hafta söylemiştik. 2145 hedefimizdi. Geldi. 2150. Şimdiki hedefimiz 2737 arkadaşlar. Buralara doğru <laughs> hareket devam edecektir diyelim. Benim hedefim zaten 2150 rakamlarıydı. Buralar geldi. Tabi bunu ne zaman verdik? 1600-1700'lerdeyken bunu söyledik. 2750'ler, 2700'lü rakamlara doğru önümüzdeki aylarda bu hareketin devam etmesi bekleniyor. Gram altınız varsa tutmaya devam edin diyelim arkadaşlar. Peki gümüşle ilgili, gümüş bu hafta biraz rasyo tarafı ona döndüğü için, pardon, önce ons gümüşe bakalım. Rasyo kendisine döndüğü için birazcık böyle hareketliydi. Birazcık yukarıları zorladı. Tabii bizim gümüşte şöyle bir koşulumuz vardı. 24.60'ların üzerinde gün kapanışı gelirse o zaman gümüş tarafında yukarı yönlü hareketin devamlılığı beklenir demiştik. İlk etapta 23-25'ler değil mi? Şurası bizi o kadar oyaladı ki arkadaşlar. Yani bakın 1, 2, 3 şurada bir fake attık. Ama bu zaten artık kırılacağıyla ilgili, bir daha gelirse burayı kırarla ilgili bir sinyaldi. Evet, şu mum kırdı. 24.15 ile 24.60 arası. Evet, burası bizi 4 gün oyaladıktan sonra üzerine bir kapanış aldı. Evet, kapanış mumumuz. Şunu da söyledim ben. Eğer yukarı yönlü hareket için koşul neydi? 24.60'tı ama 24.60'ın üzerinde de 25.15 ile 25.30 arasında kısa vadeli bir direnç bölgesi vardı. Burada da kısa bir süre oyalandık. Şöyle kısa bir süre oyalandık. Burada 4 saatlikte bir uyumsuzluk vesaire var mı? Şöyle bakalım. Yani aslında bir kısmen uyumsuzluk burada oluşmuş arkadaşlar. Yukarıyı zorlamış, geri gelmiş. Yani eğer ki 24.30'ların 25.30'ların pardon üzerine atıp 4 saat kapatamazsa arkadaşlar buradan bir düzeltme ihtimalimiz olur. Yani ons altın güç kaybederken gümüş bu hafta biraz daha güçlüydü. Çünkü rasyo gümüş tarafına döndü. 24.60'ların üzerinde kaldığı sürece 25.80 ile 26.5 arasındaki, yani şu üst gri alana kadar bu gitme ihtimali var ama burada bir ara direnç bölgesinde olduğunu söyledik arkadaşlar. Geçen hafta bunda ara analizlerde, geçen hafta demeyelim yani ara analizlerde, hafta içerisindeki ara analizlerde bunu bahsettik. Şimdi o zaman şu direnç bandımız kırıldı. Burası artık geri gelirse şayet tekrar fiyat buralara gelirse arkadaşlar, yani 24 25.15 ile 25.30 arasındaki direnç bölgesi tutar. Buradan aşağı doğru bir salınım gelirse, bakın gelirse koşul, yani koşullara göre hareket edeceğiz. Evet, burası kısa vadeli bir direnç, pin bar yapmış.
Ons altın destekte, ona da dikkat edin, değil mi? Yani dolar endeksi ve tahvil faizi aşağı yönlü gelecek olursa o zaman ons altın yukarı gider. O zaman gümüşü de yukarı çekerler. Yani bunların hepsini birlikte takip etmek zorundayız. Ama olası kötü senaryoda bu alt bölgeye geri gelirse, yani şu alana, burada çünkü yukarı kırdığı için artık burada destek bulup bulmamasını takip edersiniz. Eğer burada alt zamanda market kırılmaları yapar ve yukarı yönlü dönerse o zaman bu alanda bir alış denenir arkadaşlar. Bu alanda alış denir. Burayı kırma, yani aşağı gelmedi, üzerine attı, mum kapattı. O zaman burada retestlerde yukarı devam ediyorsa bu bölgenin üzerinde retestlerde tekrar alırsınız ve o zaman 25.80'e 26.5 arasındaki alana kadar en azından bir risk faktörü denenmiş olur arkadaşlar gümüşle ilgili. Peki ons altın 2080 üzerinde ay kapanışı demiştik. Gümüş için de koşul ne arkadaşlar? Gümüş için de arkadaşlar bana sorarsanız gümüş buradan uzun vadeli hareketine kalkışacaksa 26.50'lerin üzerinde aylık mum kapatması gerekiyor. Evet, burada aylarca bir git gel yaptıktan sonra RSI 50'nin üzerine atmaya çalışıyor. Pardon, RSI 50'nin üzerinde zaten bu hareketi yapmışız. Yani RSI 50'nin üzerinde MACD de ala dönerse tabii güçlü bir mumla o zaman gümüş uzun bir aradan sonra yukarı yönde hareketine devam etmek ister. Uzun vadeli zaten gümüşle ilgili de ons altın giderse gümüşte de olumlu olduğumuzu söylemiştik. Ama bizim için kritik eşik neresi arkadaşlar? Bir kez daha gümüş ons üzerinde bunu söyleyelim. Yani 25.30'ların üzerine atarsak yukarıdaki şu koyu gri alan, yani 25.80 ile 26.5 arasındaki alan oldukça önemli ve çok ciddi bir direnç bölgesi. Nasıl ons altını 2040 ile 2080 arası aylarca, hatta 4 yıl boyunca tuttuysa gümüşü de burası ne kadar zamandır tutuyor? Şöyle bir haftalıkta bakalım. En son ne zaman aşağıya kırmışız burayı? 2021'in Temmuz'undan beri arkadaşlar burası direnç olarak devam ediyor. Bakın neden ben burayı çizdim. Aşağı kırıldı. Şurada hatta gelemedi oraya. Burada geldi. 1. Bir daha test etmiş. 2, 3. Bakın 3. test. Bir kez daha test etmiş. 4, 5. 5. test. Onlara satmışlar yine. Şimdi 6. test için geliyoruz. Yani 25-30'lar üzerinde geleceğiz. Buraya alana geleceğiz arkadaşlar. O zaman burayı takipte olacağız. Burada dönüşle ilgili tekrar sinyal oluşuyorsa o zaman satışla ilgili stratejiyi devreye sokacaksın yani, değil mi? Sonuçta bizim gönül bağımız yok. Orada oluşacak. Sinyale göre ne yapmanız lazım? Kendinize bir yol çizmeniz lazım. Evet, gümüş için 25.80 ile 26.5 arası hayati öneme sahip. 26.5 üzerinde ay kapatırsak ons altın 2080 üzerinde yaptığı hareketin aynısını gümüşte de önümüzdeki yıllar için olumlu olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, ons gümüşle ilgili Olumlu senaryo bu. Olumsuz senaryo için <coughs> pardon, tekrar 24.15'lerin altında gün kapatırsa o zaman tekrar 23 bandına, belki 22.50 bantlarına tekrar geri çekilme olabilir. İşte onu da yine, değil mi, destek bantlarını kaybettiği zaman yorumlamak gerekecek. Şimdilik kısa vade dirençteyiz. Küçük bir uyumsuzluk var. Haftaya bu şekilde giriyoruz. Bu şekilde takipteyiz arkadaşlar. Peki gram gümüşle ilgili ne söyleyebiliriz? Gram gümüşle ilgili 26'lar hedefimiz geldi. Evet bakın. Hedefimize geldik. Geçen hafta yaklaştık demiştik. Evet, bu hafta gelmiş olduk hedefimize. Peki 26'ları kırarsak, yani 32, 33, 33 bandı görünüyor arkadaşlar. Nasıl o gram altında 2700'ler, 2750 lira bantları görünüyorsa gram gümüşte de 32.90, 33 bandı görünüyor arkadaşlar. Gümüşün 26 hedefini 17, 18 bantlarında, yani buralarda 19 bantlarında vermiştik. Evet, buraya geldik. Yani ne kadarlık bir, şunun dibinden alsak bile ne kadar? %33. Yani epey bir hareket var. Tabii şu an coinlerde işlem yapanlar için bu %33 tantananın da çok da bir önemi yok, değil mi? Zaten coinlerde bir tek mumla alıyor bunları. Coin tarafında işlem yapanlar belki de gümüşün bu haftalar sonra yaptığı harekete gülüyorlar. Tabii yani her döngünün kendi dinamiği var arkadaşlar. Gümüş dediğim gibi elinizde varsa gram gümüş tutmaya devam edin. Ons altınla birlikte en azından önümüzdeki süreçte sanki değerli metallerin biraz daha performansı daha iyi olacakmış gibi geçmiş 2 yıla göre değerlendirirsek önümüzdeki süreçte değerli metallerin performansı daha iyi olabilir diye de söyleyelim arkadaşlar. Tabii burada Fed'in faiz indirimleri vesaire, bunlara tekrar girmeyeceğim. Evet, değerli metallerle ilgili analizimiz bu şekilde. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Bu haftayı çok kritik bir toplantı var. Fed'in toplantısı var. Lütfen Fed'in toplantısını, Fed'in toplantısındaki söylemleri, aynı şekilde dolar endeksini ve tahvil faizlerini hep birlikte takip edin. Özellikle Forex tarafında ons altın ve ons gümüşte işlem yapan arkadaşlar bunları birebir takip etmek zorundalar. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.